Ak Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin ve Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ilimizde yağan yoğun kar sonrası çalışmalar ile ilgili bilgi verdiler. Ee, biz de düneyin Mustafa Başkanımla birlikte Merkez İlçe olarak e, önce bir e, yolların açılması ile ilgili e, hep beraberce gidip gözlemledik. Ama bugün de e, hem belediyemiz hem özel idaremiz hem karayollarımız e, ve bütün birimler tek tek sahadalar. Hepsi çalışmalarını yapıyorlar. E, şu anda e, belediye başkanımızın e, koordinesindeki e, kriz merkezinden geliyoruz beraber. E, Vali Bey ile yine istişarede bulunduk. Karayolları şefimizi aradım. E, o da gerger yolunda onun açılışıyla e, uğraşıyor. Bizim yollarımızla, ana yollarımızla ilgili ilçelerimizden bir sincikte e, sorunumuz var. E, Çelikhan e, sürgü üzerinden e, yol açıldı ama diğer ilçelerimizin tamamıyla, e, tamamı bağlantılar konusunda en ufak bir sorunumuz yok. Merkezde ise ana bağlantıların tamamı açıldı. Tabi sıkıntılar var mı? E, 2000'den bu yana ilk defa böyle bir kar yağıyor. Bu karı da biz rahmet olarak göreceğiz. Elbet bu rahmetin de her rahmetin biraz da sıkıntısı olur. Bu sıkıntıyı şimdilik yaşıyoruz. Ama ben şunu gözlemledim. Hiçbir birimimiz kesinlikle en ufak bir taviz vermiyor. Herkes ciddi bir şekilde gayret sarf ediyor. Mesela Vali Bey'in izahatı şu. Dedi ki Sayın Başkanım biz ee, ne kadar kiralanması gereken araç varsa kreder e, olsun dozer olsun araçların tamamını kiraladık Hatta bizde iş yapan e, bütün büyük şirketlerin araçlarını da e, kendilerinden rica ettik onlar da şu anda elimizde e, Tabii bu kadar e, 42-44 e, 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 santim yükseklikte olan bir karı, elbette ki o da merkezde. O kadar kolay değildir. Yalnız benim özellikle herkesten bütün hemşerilerinden ricam eksi 4, eksi 8 dereceye kadar düşecek bir hava durumumuz öyle öngörülüyor. Eğer öyleyse bizim hepimizin daha bir dikkat etmesi lazım. Yümüyorlar, ekipler hep hazır ve çalışmalarını da yürütüyor. E, yürütücü ekip Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızın e, yine İl Özel İdaresi Genel Sekreterimizin e, işte Karayolları e, Şefimizin koordinesinde bunların tamamı yapılıyor. Dediğim gibi çevre illerimize baktığınız zaman aslında e, bence e, bu doğrultuda en iyi illerden de biriyiz ve en çabuk toparlanan İllerden biriyiz. Diğer illere göre kar yağışı sonrası ana artelleri en erken açan ve karlı mücadeleyi en iyi şekilde yapan il olduk dediler. Bile Doğu bölgemizde gerçekten yoğun bir kar yağışı oldu dün akşam, akşamdan beri. il başkanımızın başkanlığında gerçekten vatandaşlarımızın mağdur olmaması için yapılan çalışmalara nezaret ettik, takip ettik. Tabii vatandaşlarımızın bizden talepleri oldu, yerine getirmeye gayret gösterdik. İl Başkanımızla beraber özellikle sıkıntıların olduğu merkez ilçesindeler içerisinde bizzat giderek ekiplerle beraber görüştük. E, takip ediyoruz. E, bugün de hem belediyemizin hem 112 valiliğimizin kriz merkezlerini ziyaret ettik. Takip ediyoruz. E, i̇l Başkanımızın da belirttiği gibi gerçekten yoğun bir kar yağışı. E, bu konuda elbet devletimiz, hükümetimiz, e, idarecilerimiz gerekli tedbirleri alıyorlar. E, hem şehirlerimizden de isteğimiz... Gerçekten kurallara lütfen uyalım. Mecbur olmadıkça lütfen dışarı çıkmamaya gayret gösterelim. Çünkü olağanüstü bir durum. E, Malumunuz Adıyaman çok karla alışkın değil. Ama bunun güzelliği şu uzun süredir bir kuraklık vardı. Çiftçilerimiz endişeliydi. Gerçekten içme suyu konusunda bir endişe vardı. İnşallah Rabbim bunu rahmetiyle nasiplendirdi. E, kazasız belasız hep beraber bu süreci el ele vererek atlatalım diye temenni ediyorum.